Biliyorsunuz yakın zamanda Skibidi Toilet yetmiş dokuz Part iki çıktı ve şimdi de full episode'u bekliyoruz. Bunun sonrasında sekseninci bölüm, ondan sonra da seksen bir ve böyle gidecek. Bizim için önemli olan full episode ve sekseninci bölüm. Bugünkü videoda full episode'da olacak ve yeni gelecek iki sahneyi, yani eğer iki tane ise bunları söyleyeceğim size ve sonrasında seksende ne olabilir bunlara bakacağız. Bu videoyu atabildiğiniz kadar like atın, olabildiğiniz kadar abone olun. <laughs> Ve abone olduktan sonra bildirimleri açın çünkü yayınları kaçırmayın. Yayınlar güzel oluyor. O zaman like patlaması yaptıysanız ve abone olduysanız hadi gelin bu teori meselelerine bir detaylıca bakalım. Ve evet, videoya geçtik. Elimizde bir fotoğraf var ama bu sekseninci bölümle alakalı değil. Bu birine sövme fotoğrafı. Yani enteresan bir fotoğraf. İlk bunu açmak istedim, evet. İbio. İbio demişti ki arkadaşlar bu videodan önce, bölüm gelmeden önce bir yorum atmıştı. Ve kendisi de söylemişti yani yayınında, bekleme yayınında. Bu bölümde mutluluktan ağlayacaksınız diye bir yorum atmıştı ve evet. İbio'ya ne demek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Mutluluktan mı ağladınız yoksa yani ne diyeyim ki arkadaşlar ya. Orada bize bir yalan söylemiş, o yüzden o yüzden kızın İbio'ya. Kızmanız lazım İbio'ya. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki ama burada bir troll yapmış bize. Bizi trollemiş abi. Bir tane ses kaydı var, bakın dinletmek istiyorum size.
Directamente chat.
Evet, yayında beklemeyende İbio ile konuşmuştuk. İbio bana İspanyolca konuş demişti ve ben de bunu atmıştım. Neyse tamam, şimdi o konumuza dönebiliriz arkadaşlar. Evet, üzücü sahneyle burada başlıyoruz maalesef, maalesef, maalesef. Evet, burada şimdi konuşacağım detaylardan biri şu arkadaşlar. Bu bölümde full episode gelecek ya, yaklaşık bir iki hafta veya dört hafta, ya dört hafta içinde gelecek bence bu full episode. Çok bekletir mi bilmiyorum ama bekleteceğini de düşünüyorum aslında. Full episode gelecek ya arkadaşlar. Hadi dört hafta. dört hafta içinde full episode gelecek mi? Full episode'da muhtemelen iki tane ek sahne olacak ya da maksimum üç. Biz iki tanesini biliyoruz. Ben iki tanesini biliyorum ve iki tanesini anlatacağım size. Tabi bunlar benim teorilerim yani. Doğru çıkmama ihtimali var mı? Muhtemelen doğru. İki tane teorim var. Şimdi ama bir tanesi yüzde yüz doğru çıkabilecek teori ve bunun dışında bir de şu kameramanın öldüğü kısımda gelen silüetle alakalı bir şey de konuşacağız. Öncelikle bu full episode'da eklenecek ekstra sahne nerede geleceğini açıklayayım size. Şimdi bölüme geliyoruz arkadaşlar. Bu yetmiş dokuz part iki, bunu biliyorsunuz. Burada normal her şey oldu. Güzelce herkes patladı, çat oldu, çut oldu. Burada da işte hepsi üstümüze koştu, bitti. Şimdi ben mevzunun nerede döneceğini söylüyorum biliyor musunuz? Bakın. Şimdi burada şu kısımda televizyon ekranları geliyor ya karşımıza, işte vuruyor televizyon ekranına. Bu noktada bir kamera offline oluyor bakın. Burada bir kamera offline oluyor. Bakın şu kısımda kamera bir gidiyor. Kamera gitti. Ses sıkıntısı geldi. Kamera gitti. Kamera geri geldi. Ses geri geldi. Hani git gel yapıyor. Bu kısımdan sonra da bakın şurada kameralar değişip duruyor. Farklı kameralara geçip duruyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere farklı kameralar gelip duruyor. Benim düşüncem ilk ek sahne burada olacak. Bu kameralar değişirken burada ilk ek sahne girecek. Peki ilk ek sahne kimle alakalı olacak? Şimdi şuraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın kaçtığımız kısım. Burada evet bizim adam geldi. Şimdi buraya bakarsanız arkadaşlar dedektif kameraman çantasını toplamış, ekibini çağırmış ve gitmeye hazır. Bizi bekliyor. Ya bizi bekliyor, bize denk geliyor ve burada bizden sonra koşmaya başlıyoruz. Birlikte koşuyoruz, kaçıyoruz. Mevzu tabii ki tamamen şuradaki Dedektif kameramanın elindeki çanta arkadaşlar. Tüm mevzu bu. İlk sahne şu kısımda girip, muhtemelen şu kısımda girip hatırlarsanız bir sorgu sahnesi vardı. Evet arkadaşlar, sezon yirmi beşe geliyoruz, tamam mı? Ek sahne burada geliyor. Bakın on birinci dakikada girmiş. Bu da hangi bölüm oluyor bilmiyorum ama. Bakın burada indiriyor bizimkini. Ha bu arada dediğim gibi bu bölümün başında da gelebilir ekstra sahne. Şu kısımda da gelebilir, o fark etmez hani. Şimdi aynı burada ekstra sahne olduğu gibi o fark etmez. Burada işte Lucky kameramanın gizli ajanı gördüğü, gizli ajanla anlaşma yaptığı, konuştuğu ve bize bu aleti verdiği kısımları görüyoruz. Ve o görüyoruz. <laughs> Ve ondan sonra gizli ajanla konuşuyoruz. Bol şans diyor bize ve sonrasında evet, tam burası. İşte tam burası. Part ikinin yani yetmiş dokuz full episode'un ekstra sahnesinden biri de buradan devam edecek. Bakın bu noktada tüm olanları görmüştük, tamam mı? Hatta bu laptop çanta olabilir aslında. Hani bunu kapatıp çantaya benziyor zaten bakarsanız. Bunu kapatıp bununla birlikte gitmiş olabilir. Elindeki çanta gibi gördük. Çantanın içinde laptop olabilir. Burada bunu görüyoruz arkadaşlar. İşte bu burada anlatmaya çalışıyor. O iyi biri falan filan. Burada sorgusunu çekiyorlar. Dedektif kameraman. Gözünüz üzerinde olsun diyor. Bak burada eh falan yapıyor böyle. Ses duyuyor. Bak gözünüz üzerinde olsun. Üzerinizde olsun. Bunu söylüyor. Ve ondan sonra yürüyerek gidiyor. Etrafa bakınmaya gidiyor. Ve muhtemelen bu noktada sıkıntıyı gördükten sonra, base'in basıldığını öğrendikten sonra zaten bundan sonra şurada gelecek işte yetmiş dokuzda oluyordu. Hani şurası şuraya bağlı. Hani burası buraya bağlanacak. Buradan gelecek abi bu Skibidi Translator, yani Skibidi dilini çeviriciyi alacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradan bunu alıyor ve gidiyor gördüğünüz üzere. Ondan sonra burada bir daha gözüküyor muydu hatırlamıyorum. Aynen burada bir daha gözükmüyor. Mevzu bu işte. Tam bu noktada bakın işte full episode'un ekstra sahnesi buradan sonrası. Burada Skibidi dil çeviricisini aldıktan sonra dedektif kameraman yürüyor ve buraya geri geliyor. Şu kısma geri geliyor. Lucky kameramanın artık ne konuşuyor bilmiyorum. Hani Lucky kameraman'a ne anlatıyor? Lucky kameraman'a ne oldu onu da bilmiyoruz. O da burada kalmıştı. Onu da ışınladılar mı bilmiyoruz. Hani buraya geri geliyor buradan. Ekstra sahnede olacak olan şey bu. Buraya geri gelecek. Buradan laptop falan her şeyi toplayacak hızlıca. Hatta toplamadan önce de laptop'tan şunu izleyecek. Bakın şey halini bulamadım arkadaşlar. Uzun halini bulamadım. Shorts hali. Buraya e, altmışıncı bölüm normalde burada geliyorlardı. Astrolarla G-Man konuşuyordu arkadaşlar burada ama ne konuşulduğunu bilmiyorduk çünkü altyazı yoktu. Yani o zaman I M videoda altyazı mevcut değil ve Skibidi dilinden anlamıyorduk. Burada ne anlatılıyorsa onu gösterecek bize bu televizyon kamera işte laptop. Burada işte mevzu dönüyor, konuşuyorlar. Ondan sonra Astrolar ihanet ediyor G-Man'e, saldırıyorlar, imha ediyorlar onu. İmha etmeye çalışıyorlar. Ve Profesör Tuvalet geliyor bu noktada, kurtarıyor. Herkes ölüyor falan filan. Yani buradaki kaydı dedektif kameraman işte gelip buradan ayrılıp o bu kısma gelip Skibidi dil çeviricisini aldıktan sonra gidiyor ya. Buraya geri gelecek, laptop'tan bu sahneyi hemen açacak ve araştıracak, izleyecek. Gördükten sonra da laptopu aniden kapatacak çünkü kırmızı ışıklar gelmeye başlayacak. Base basılıyor. Hani bölümün ekstra sahnenin başında base basılıyor olarak görünmeyebilir. Yani normal şekilde izliyor olabiliriz. İzleyerek başlıyor olabiliriz. Hani orada altmışıncı bölümde olanları izledikten sonra kırmızı ışıklar işte uyarı sesleri. Ondan sonra laptopu kapatıp ondan sonra da bizimle burada karşılaşıyor olabilir. Zaten elinde de bu laptop bulunuyor arkadaşlar. Burada izleyeceğini izledi. altmış, altmışıncı bölümde olan mevzuyu dil çeviriciden gördü. Çünkü zaten dafuq daha öncesinden açıklamıştı arkadaşlar. Burada altmışıncı bölümde olanları göreceğiz demişti. Full episode'a saklamış. Onu göreceğiz ve ilk ekstra sahne böyle olacak. Muhtemelen şu kısımlarda falan ya da bölümün en başında olacak. Onu bilmiyorum tabii ki ama ilk ekstra sahne bu.
Şimdi diyeceksiniz ki ikinci ekstra sahne tabii ki ikiden fazla da olabilir. Bence iki tane olacak, bilmiyorum. İkinci ekstra sahne bu bölümün sonu olabilir. Çünkü dafuq Bey açıklamasında şey demişti. Hani ekstra sahneler muhtemelen bölümün başında ve sonunda olur muhtemelen. Ortasında veya sonunda olur demişti. Ortasındaki veya başındaki olanı anlattım. Sonundaki de bu. Bu kısımda arkadaşlar çok çaresiz kalmıştık. Üstümüze geliyorlardı. Bakın üstümüze koşa koşa geliyordu. Hunter gelecek şimdi şuradan. Kaçacak hiçbir yeriniz kalmadı. Kıyametten kaçacak hiçbir şeyiniz kalmadı. Hiçbir yeriniz kalmadı demişti burada Watchman of the Doom. Ve burada evet koşa koşa geliyor abi bizim şey. İsmini unuttum. Az önce söyledim ismini. <laughs> Bizim bu adam işte Hunter geliyor, üstümüze koşuyor. Bizim adam silah çekmiş Dedektif Kamen. Bunun kay bunun kurtarılma kurt bunun kurtarmaları lazım bu arada. Ben diyorum ki benim düşüncem full episode'un son iki, yani ikinci ekstra sahnesi bence burada gelecek ama burayla alakalı olmayacak. Bence buradan artık yani buradan Speakerman base'ine döneceğiz. Çünkü dafuq açıklamalarında şunu söylemişti. yetmiş dokuzda şunu göreceğiz. Eski birinin geri dönüşü. Şimdiye kadar yetmiş dokuz Part ikide bunu görmedik. Kim eski biri kim döndü abi? Dönmesinden ziyade herkes öldü. Yani eski sevilen birinin geri dönmesi açısından ve kırmızı şeyler göreceğiz demesinden şunu düşünüyorum. Speakerman base'ine gideceğiz. Kamera görüntüsü kesilecek. Kamera offline olacak ve Skibidi Speakerman base'ine geleceğiz arkadaşlar. Speakerman base'inden de Titan Speakerman'i belki göreceğiz. Bölüm de orada bitecek. Benim düşüncem bu. Yani Titan Speakerman'i görüp görmeyeceğimiz kesin değil ama Speakerman base'ini göreceğiz buradan bence. Kamera oradan ona geçecek bence ve buraya yardım gelecek. Yani bunun devamını göreceğimizi sanmam ama görebiliriz. Hiç bilmiyorum. Yani bu konuda bilgim yok ama birinci yaptığım birinci ekstra sahne teorisi daha mantıklı geliyor bana. Çünkü daha mantığa uygun şekilde. Şimdi şu kısma gelirsek ekstra sahne dışında burada bir olay var. Şimdi size teori videosunu, dünkü teori videosunu, dünkü dediğim ne zaman atıyorum bu videoyu bilmiyorum ama stok video çünkü. Teori videosunu izlemediyseniz izleyin kesinlikle. Orada bir detaydan bahsediyorum. Tam burada bakın kamera woman kendini öldürürken birisi geliyor arkadaşlar. Bakın bu adam da Computerman demiştim size. Böyle birisi geliyor. Çünkü zaten burası kare, kafasını görürsünüz. Neden bir T V man olsun ki? Ve zaten şeffaf, yani saydam, içi diğer tarafı gözükebiliyor. Bu bir Computerman muhtemelen veya işte gizli ajanın ekibinden birisi. Artık Computerman'ler onda mı çalışıyor bilmiyorum ama e, yetkili bir eleman işte, bunu anlayın arkadaşlar. Bence burada zaten tam bak fark ettiyseniz ışın denk geliyor. Bak ışın denk geliyor Kamera Woman'ın kafasına ama tam burada Kamera Woman'ın kafası patlamadan önce bence burada çipi alıyor. Bence burada çipini alıyor Kamera Woman'ın. Hatıraları olsun, hani geri getirebilmesi açısından burada çipini alıyor ve zaten bir kare, yani bir karelik abi buradan sonra da patlıyor bak, patlamadan önce alıyor. Bence burada çipini, tüm hafızası, her şeyini alıyor ileri bölümlerde geri dönebilmesi için ve kayboluyor arkadaşlar. Benim düşüncem bu yani Kamera Woman ileride geri dönebilir. İleride neden geri döner mi bilmiyorum ama hafızası ve gördükleri açısından geri döneceğine eminim. Hikayesinden önemli bir karakter ve tam da zaten kafası patlamadan önce böyle bir detay olması e, hafızasının veya çipinin bir şekilde kurtarıldığı anlamına geliyor. Burada tabii Kolun hareketli olduğunu görmüyoruz ama bu adam neden burada, anladınız mı? Bir anda bakıp geri mi kayboluyor? Burada siz biz görmeden hızlıca çipini alıyor ve gidiyor bence. Yani bu iyi, iyi, iyi açıdan iyi, bu nasıl bir cümle? <laughs> İyi bir şey bu. İleri bölümlerde kompütermenler kendilerini bize gösterdiklerinde onlara güvenmemiz için hani şey yapabilirler. Bakın işte Kamera Woman'ı geri getirdik. İşte ne bileyim Duchess'ı işte bizim tarafımıza geçirmek için çekirdek bozucu yaptık veya titan kameramanı yeşil güçle tamir ettik veya ne bileyim Watchman of the Doom'u yeşil güçle birlikte kurtarabiliriz tarzında şeylerle gelebilirler. Çünkü kendilerini bize kanıtlamaları lazım. Bize var ya böyle ne bileyim çölde kalmışsınız da buz gibi temiz su bulmuşsunuz gibi gelecekler kompütermenler. Burada da bence kamera woman'ın çipini alıyorlar. Alıyor ve gidiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Ha bu gizli ajanın gönderdiği biri de olabilir de bu net bir şekilde kare bir şey var burada ve bu televizyon adam. Televizyon, televizyon dedim de bilgisayar adam, kompütermen. Kompütermenlerle T-menleri model olarak nasıl ayıracağız hiç bilmiyorum ama havalı duruyor. Bayağı havalı duruyor. Burada bence çipini aldı yani kamera onun geri dönecek ileride, ben onu düşünüyorum. Aynı Plunger'ın geri dönebilme olasılığı olduğu gibi de. Yani normal şartlarda geri dönemez çünkü şuradan ikiye ayrılsa bile kafası patladığında gidiyor her şey. Çipi gittiğinde her şey gidiyor arkadaşlar. Karakter geri dönmüyor diye biliyorum. Ama yine de burada bence çipini kurtarıyor. Öyle bir şey olmasa boş, yani şu karakteri boşuna eklemiş olurdu. Bence bu karakteri boşuna eklemedi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu karakter boşuna burada değil. Kamera onun çipini alacak ve gidecek. Benim düşüncem kesinlikle bu. Ekstra sahnenin birincisi buradaydı. İkincisi de buradaydı. Üçüncü olursa bilmiyorum nerede olur ama benim teorilerim böyleydi arkadaşlar. Teorileri değerlendirinizse teorilerinizi yorumlara yazın. Aşağıdan abone olun ve bu videoya like atın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.